Pisliktir diyor Allah. Ben demedim. Allah pisliktir diyor. Estağfirullah. Buyuruyor ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu. Ey Müslümanlar diyor. Yani bu az önce saydığım üç tane herifi söylemiyor. Üç tane alçağı söylemiyor. Müslümanları söylüyor. Müslümanları söylüyor. Sizle muhatap değil bu ayet. Benle muhatap ve benim gibi düşünenlerle, benim gibi inananlarla muhatap. Allah'ımız buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de innemel hamru, içki, öbürlerini geçiyorum konumuz içki diye. İnnemel hamru, içki, ricsün, pisliktir, min ameli şeytan, şeytanın pis işlerinden bir pisliktir diyor. Öyle buyuruyor Rabbimiz, emrediyor. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz ayetle sabit içki haramdır. Bir Müslümanın içkinin damlasına bile dokunması haramdır. Damlasına dokunması haramdır. İçkiden bu kadar uzak olmamız lazım. İçki idrar kadar pis. İslam hukukunda içki, İslam hukukunda içki idrar, bir insan, bir hayvan idrarı neyse, bir hayvan idrarı neyse aynı pislikte İslam hukukuna göre aynı şekilde temizlemen gerekiyor. Açsınlar, İslam'a baksınlar. Ayetle de sabit, haram, yasak. İsimleri zikretmeyeceğim burayı kirletmemek için. Bir tane hani gazeteci kılıklı bunlar. Gazeteci kılıklı, tarihçi profesör kılıklı, gazeteci kılıklı, bilmem neci kılıklı, bazıları politikacı kılıklı. Kim bunlar? İsrail'in aparatları. Türkiye'de yaşayan. Hani bana diyorlar senin mamanı keserlerse ben göğe bir yerden ekstra para alıyormuşum. kırk bir bin lira devlet maaşım var, başka da bir kuruş gelirim yok. Ispatlamayan, ortaya çıkarmayan bana bu iftirayı atan namussuzdur, şerefsizdir, haysiyetsizdir yani. Ama onlar alıyorlar. Yüzlerce kere ispatlandı ama yüzsüzler. Yüzleri kızarmıyor. Bunlara biliyorsunuz fondaş listesi yapıldı. Fondaş gazeteciler diye. Bunlar fondaş. Bunlar para alıyorlar. Ne, ne dediler bu hafta görüyorsunuz değil mi? Konu nereden çıktı bilmiyorum. Çıktı bir gazeteci kılıklı bir alçak. Rakı Türklerin milli içeceğidir dedi. Haberiniz var mı? Uyuyorsunuz ki ayakta. Ondan zaten böyle konuşuyor bunlar. Az bak bilenler bile. Rakı dedi Türklerin dedi milli içeceğidir dedi. Gazeteci kılıklı bir alçak. Başka bir alçak dedi ki rakı içmek vatan sevgisidir dedi. Aa, heriflerdeki kafayı görüyor musun? Rakı içmek vatan sevgisidir dedi.
Bir tane de tarihçi kılıklı bir mülteci var. Annesi babası da mülteci. Kendisi de mülteci. Burada doğmadı. Nazi kamplarında doğdu. Nazi kamplarında doğdu yani. Burada doğmadı. O da çıktı bir belediye programında meyhanelere sahip çıkmamız lazım. Kaliteli rakı yapmamız lazım. Kaliteli rakı yapmazsak uyuşturucu çoğalır dedi. Allah'ım, bu adam profesör. Yüz binlerce lira profesör maaşı alıyor bu adam. Gittiği konferanslarda iki yüz bin, üç yüz bin lira para alıyor. Böyle sizin dininize sövüyor. Meyhanelere sahip. Çünkü bak bu, bu üçünü söylüyorum. Daha çok var da. Bu üçü sabah akşam kafa kıyak olduğu için onlar için milli bir içecek olabilir. Onların milliyetinde milli bir içecektir o. Müslüman Türk milletinin, Müslüman Kürt milletinin, Müslüman Arap milletinin hiçbir zaman böyle milli içeceği yok. Çünkü bizim milli duygularımızı da sınırlandıran Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'a uymayan hiçbir şey milli değildir bizim için. Ne spor dalında, ne başka bir şey dalında, ne tarih dalında, ne başka bir şey dalında Kur'an'a uymayan hiçbir şey milli değildir. Onların milliyetinde içki milli bir içecektir. İnanıyorum. Onların milliyeti belli çünkü. Onların milliyetinde kafanın kıyak olması vatan sevgisi olabilir. Ama bizim, ben Türk'üm, Müslüman Türk milletinin hiçbir zaman vatan sevgisinde, milli duygularında içki yok. Kürtlerle beraber yıllarca yaşadım. Hala yaşıyorum. Medrese hayatımda, hammallık yaptığım zamanda her zaman Kürtlerle iç içeydim. Onlarda da böyle bir şey görmedim. Müslüman Kürtler kardeşlerimde görmedim. Müslüman Arap kardeşlerimin de hayatında böyle bir şey görmedim. Bunlar onların kendi bataklıklarındaki kara sinek duyguları, anladın mı? Bataklıktaki sinek yaşantılarının duyguları. Bu topraklarda asla hiçbir dönemde milli içeceğimiz, evet doğru, bira fabrikaları açıldı, bira sütle, gazeteler bende var, sütle aynıdır dendi, beş yaşında kız çocuklara biralı içirildi, bunlar yayınlandı gazetelerde. Evet, bunu yapmaya çalıştılar. Birayı, içkiyi, alkolü milli bir duygu yapmaya çalıştılar ama başaramadılar. Allah içen Müslümanları da kurtarsın. İçki pisliktir çünkü. Hocam çok bak kötü konuşuyorsun ha. <laughs> Ayet var. Ritsün diyor içki için. Pisliktir diyor Allah. Ben demedim. Allah pisliktir diyor. Estağfirullah. Buyuruyor ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu. Bak hep size söylüyorum. Müslümanlara sesleniyor Allah. Ey Müslümanlar diyor. Yani bu az önce saydığım üç tane herifi söylemiyor. Üç tane alçağı söylemiyor. Müslümanları söylüyor.
Müslümanları söylüyor. Sizle muhatap değil bu ayet. Benle muhatap ve benim gibi düşünenlerle, benim gibi inananlarla muhatap. Buyuruyor ki Rabbimiz innemel hamru, içki, vel meysiru, kumar, vel ensabu, dikilen taşlar, vel ezlamu, fal okları, şans okları neymiş? Ricsün, ricsün, pisliktir. Ricsün Arapçası, tercümesi pisliktir. Nereden olan bir pisliktir? Min ameli şeytan. Şeytanın, şeytanın işlerinden, pis işlerinden bir pisliktir. Ayet bu. Allah'ımız buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de innemel hamru, içki, öbürlerini geçiyorum konumuz içki diye. İnnemel hamru, içki, ricsün, pisliktir. Min ameli şeytan, şeytanın pis işlerinden bir pisliktir diyor. Öyle buyuruyor Rabbimiz, emrediyor. Bu gazeteci kılıklı, politikacı kılıklı, tarihçi kılıklı İsrail aparatları içki milli, rakı milli içeceğimizdir, rakı vatan sevgisidir, meyhaneleri koruyun, bilmem ne yapın diyor. Şimdi bu adamlar Müslüman olabilir mi? Bu alçaklar Müslüman olabilir mi? Peki bu alçaklar, bu toprağın gerçek mahsulü, bu toprakların evladı olabilir mi? Bunlar ne evladıdır? Bunlar olsa olsa Siyonistlerin evladıdır. Bunlar olsa olsa Siyonizmin evladıdır. Anladın değil mi? İçki bu. Bu herifler de bu işte. Bu alçaklar da bunlar. Yani bunların zerre kadar Allah katında değeri yok. Allah onları serbest bıraktı. Azgınlıklarını çoğaltsınlar ki cehennem azabı cuk yerine otursun diye. Ayet öyle buyuruyor. Siz onları ben görmüyor muyum zannediyorsunuz diyor Rabbimiz. Öyle buyuruyor. Onların yaptıklarından haberim yok mu zannediyorsunuz buyuruyor Rabbimiz. O yapılan zulümlerden, İslam'a yapılan düşmanlıklardan haberim yok mu zannediyorsunuz buyuruyor Rabbimiz. Var diyor Allah'ımız. Kendi cevabını veriyor. Var. Ben onlara diyor azapları otursun diye, cehennemde katmerli bir azap vereyim diye mühlet verdim diyor Allah. Karışmayın. Onların akıbetini ahirette göreceksiniz. Allah bizi de bağışlayıp sorgusuz cennetine alsın.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.